Bir zamanlar uzak bir köyde cesur ve maceracı 8 çocuk yaşardı. Bu çocuklar köylerinin etrafındaki ormanın gizemlerini keşfetmeyi severlerdi. Bir gün ormanda oynarken daha önce hiç görmedikleri bir patikayı fark ettiler. Merakla bu patikayı takip etmeye başladılar ve birden kendilerini büyülü ve gizemli bir ormanın içinde buldular. Bu büyülü orman, konuşan hayvanlar, renkli kelebekler ve ışık saçan çiçeklerle doluydu. Çocuklar ormanda ilerlerken bir baykuşla karşılaştılar. Baykuş onlara ormanın sırlarını anlatmaya başladı. Her hayvanın ve bitkinin bu ormanda özel bir görevi olduğunu, ormanın dengesini korumak için birlikte çalıştıklarını söyledi. Çocuklar, baykuşun rehberliğinde ormanı keşfederken bir dizi gizemli yaratıkla karşılaştılar. Bunlar arasında ağaçların arasında süzülen parlak periler, nehirde dans eden su perileri ve gökyüzünde uçan renkli ejderhalar vardı. Çocuklar bu yaratıklarla konuşarak ormanın daha da derinlerine doğru yol aldılar. Ancak gün batımına doğru eve dönmeleri gerektiğini fark ettiler. Fakat ormanın büyüsüyle yollarını kaybetmişlerdi. Tam umutsuzluğa kapıldıkları sırada konuşan bir geyik onlara yardım etmeye geldi. Geyik, çocukları güvenli bir şekilde köylerine geri götürmek için ormandaki tüm hayvanları bir araya getirdi. Ormanın hayvanları çocuklara güvenli bir yol göstererek onları köylerine kadar eşlik ettiler. Eve döndüklerinde çocuklar bu olağanüstü macerayı ailelerine ve arkadaşlarına anlattılar. Köylüler çocukların bu inanılmaz hikayesine hayret ettiler ve ormanın gizemlerine daha çok saygı duymaya başladılar. Ve böylece çocuklar ve köy halkı büyülü ormanın sadece bir masal olmadığını, gerçekten var olan ve korunması gereken bir mucize olduğunu anladılar. Çocuklar daha sonra da bu büyülü ormana saygıyla yaklaştılar ve ormanın sırlarını korumaya söz verdiler. Böylece bu macera hem çocuklar için unutulmaz bir anı hem de köy halkı için önemli bir ders olarak tarihe geçti.